Yakın arkadaşıydı. O da son derece üzgün. Sahnede, fuaye alanında bir duygularını almaya çalışacağız. Efendim canlı yayındayız N T V ekranlarında. Başınız sağ olsun. Yıllarca beraber çalıştığınız yakın dostunuzdu. Neler söyleyeceksiniz?
İnsandı, adamdı.
Evet. Hem ayakta durmakta hem de kelimelerle ifade etmekte zorlandığı yine Türk sinemasının sembol isimlerinden Cüneyt Arkın, yıllarca beraber birlikte rol almışlardı. Ee, yakın arkadaşıydı. O da son derece üzgün. Sahnede, fuaye alanında bir duygularını almaya çalışacağız. Efendim canlı yayındayız N T V ekranlarında. Başınız sağ olsun. Yıllarca beraber çalıştığınız yakın dostunuzdu. Neler söyleyeceksiniz?
İnsandı, adamdı.
Evet. Hem ayakta durmakta hem de kelimelerle ifade etmekte zorlandığı yine Türk sinemasının sembol isimlerinden Cüneyt Arkın, yıllarca beraber birlikte rol almışlardı.